Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne. Beni ilk defa seyredenleriniz için Ankara Tıp üçüncü sınıf öğrencisiyim. YouTube'a daha yeni içerik üretmeye başladım ama bir Instagram hesabım var. madmedblog adında bulabilirsiniz. O şekilde bugün de hakkında merak ettikleriniz adında bir içerik çekiyorum. Aslında bu soruyu size bayağı bir öncesinde sormuştum ama bir türlü çekmeye fırsatım olmadı. Tatildir, cart curttur. Ama şimdi çekiyorum sonunda. Ve bana sorduğunuz tüm soruları şu anda topladım. Aslında çok fazla bakmadım sorulara. İlk defa cevaplayacağım. Hiçbir hazırlık yapmadım. O yüzden videoya geçelim. Evet, şimdi gördüğüm ilk soruyla başlıyorum. Hayatında dönüm noktan dediğin bir şey var mı? Aslında bu soruyu bir kişi daha sormuş. Hayatımda dönüm noktam dediğim şey galiba benim başarımı tersine çevirdiğim dönem olabilir. Yani ortaokuldan liseye geçerkenki olan o sürecim olabilir. Çünkü hayatımda ne olduysa ve ne kadar iyi şey olduysa galiba ortaokul bittikten sonra olmaya başladı. Yani lise hayatımdaki başarılarım, üniversite başarım ve şu anki sürecim de tamamen aslında oradaki dönüm noktama borçluyum sanırım. Yani bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Ama bence benim dönüm noktam sekizinci sınıfın ikinci dönemiydi. Evet, bir sonraki sorumuz on yıl sonrasına ait gelecek planların neler, kendini nerede görmek istiyorsun? Açıkçası her zaman kendimi evet bir doktor olarak düşünüyorum bir yandan da. Yani bir hastane ortamında veya bir klinikte görebiliyorum kendimi de ama bir yandan da böyle her zaman içimde bir şirkette çalışma isteği de olmuştu. Yani böyle iş kadını derler ya, o kafada da çok fazla oldum ben. Kendimi böyle büyük bir şirkette iyi bir pozisyonda da görebiliyorum. Hani bunun açacağı kapı maksimum sosyal medyadan ilerlediğim bir kısım olabilir. Ama bilmiyorum, şu an mutluyum. Gelecek planı olarak da sosyal medyayı ilerletmek ama bir yandan da tabii ki mesleğimi icra etmek istiyorum. O şekilde. Sinirlendiğinde, üzüldüğünde ya da mutlu olduğunda karşındaki kişiye nasıl davranırsın? Şimdi benim sinirlendiğimde çok mantıklı düşündüğümü düşünmüyorum sinirlenmemde. O yüzden bir sakinleşme dönemimin olması gerekir sinirlendiğimde. Mantıklı konuşma ve karşımdaki kişiyi kırmamak adına. O yüzden çok fazla hani sinirlenmemeye çalışırım. Çok aşırı sinirlenen bir insan değilim çevremdeki insanlara karşı ama sinirlendiğimde de kesinlikle bence sakin kalmam gerekir. Çünkü karşımdaki kişiyi üzecek bir davranışta bulunabilirim. Üzüldüğümde de karşı taraftan aslında bir yapıcı bir şey beklerim. Hani üzgün olduğumu kesinlikle belli ederim. Mutlu olduğumda zaten yüzümde güller açar her zaman. Birisi kedi mi köpek mi diye sormuş. Şimdi ben ikisini de gerçekten seviyorum ama galiba kedi diyeceğim. Bence ben kedi insanıyım. Çocukluğuna dair en çok özlediğin şeyler demiş birisi. Galiba o çocuk olmanın getirdiği sorumluluğunun olmaması. Hiçbir sorumluluğum yoktu ve bunun farkında değildim. Hep büyümek isterdim. Şu an tam tersi sorumluluklarım artmaya başlıyor. Gerçekten hayata dair sorumluluklarımın olduğunu fark ediyorum ve Bunların gitgide daha da artacağını bilme düşüncesi beni korkutuyor. Çocukluğumuzda bu yoktu. Her şey önümüze hazır gelirdi. Biz hiçbir şey düşünmek zorunda kalmazdık. En çok bunu özlüyorum ve hiçbir şeyin de farkında değildik aslında. Dünyanın her zaman toz pembe görürdük çocukken. Yani o toz pembeyi şu an göremiyoruz. Galiba bir de onu özlüyorum. Tıpta kendimi hangi bölüme daha yakın hissediyorum diye sormuşsunuz. Ben tıpa girerken her zaman pediatri diye düşünmüştüm. Çünkü çocukları gerçekten seviyorum ve onlarla ilgilenmeyi seviyorum. Ama stajdan sonra fikrim değişebilir, daha da yakın hissedebilirim. Bu çok değişken geliyor bana şu an ama şu anda pediatriye yakın hissediyorum ya da genetik olabilir. E, genetik de ben sekizinci sınıftayken genetik mühendisliği istiyordum aslında ama sonrasında tıbba karar verip oradan belki genetiğe geçiş yapabilirim diye düşünmüştüm. Öyle de bir fikir aklımda her zaman duruyor, bir köşede duruyor yani. O şekilde. Şimdi birisi demiş ki bir yıl boyunca çok yakın olduğun ve her şeyini paylaştığın arkadaşların artık seninle bir şeylerini paylaşmamaya ve seni dışlamaya başlarlarsa ne yapardın? Öncelikle bu çok üzücü bir durum. Herkesin yaşayabileceği bir durum olduğunu düşünüyorum ve bence çok fazla kişi de yaşamıştır bu durumu. Öncelikle gerçekten üzülürdüm. Hani bunun nedenini karşımdaki kişiye sorardım. Neden? Hani neden böyle yapıyorsunuz? Önce bunu bir sorardım ve beni tatmin edecek bir cevap gelmediyse karşı taraftan yoluma bakmak zorundayım. Çünkü e, o insanlar artık seni mutlu etmiyor. Artık eskisi gibi sana bir güven vermiyor, bir dostluk kurdurtmuyor. Hiçbir şey vermiyor ve sadece mutsuz ettiriyor, seni huzursuz ediyor. Yani dışlanmak kadar kötü bir şey yok. Bunu sen kendine yapma. Yani onların yanından artık uzaklaşman gerekiyor demek ki. Çünkü biz insan olarak kendi kendimize evet yetebiliyoruz. Kimi zaman yanımıza yakın bir arkadaş arıyoruz, destek arıyoruz. Ama aslında kendine de yetebilirsin ve farklı bir arkadaş ortamına girmeye bak. Farklı insanlarla tanış, farklı insanlarla yakınlık kur ve belki onlarla daha iyi anlaşacaksın. Belki onlar seni daha iyi anlayacak. Daha iyi bir dostluk kuracaksın. Bunu bilemezsin. Artık sana iyi gelmeyen ortamlardan yavaş yavaş uzaklaşman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunun ne kadar üzücü bir durum olduğunun farkındayım. Evet, bir Y K S sorusu normalde cevaplamayacaktım ama cevaplayayım. Y K S'ye hazırlanırken arkadaşlarınla hiç dışarı çıktın mı? Konser vesaire gittin mi? Yoksa sürekli ders mi çalıştın? Konser gitmedim. Arkadaşlarımla dışarı çok az çıktım. Genelde sosyal ortamım okuldan ibaretti. Evimdeydim ve okula gidip geliyordum. Yani sosyal ortamım okuldaki arkadaşlarımla daha çok. Çünkü ne kadar fazla ders çalışabilirsem gün içinde o kadar kârdı benim için. Zaman kaybetmekten nefret eden bir insanım. Hala öyleyim. Zaman benim için çok kıymetli. Ee, her zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. O yüzden Tabii ki iyi gelecek aktiviteler yapabilirsiniz. Konsere gidebilirsiniz, arkadaşlarınızla dışarı çıkabilirsiniz ama insanlara hayır demeyi de bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunun dozu kaçabiliyor bir yerden sonra. Hafta sonu birileriyle buluşmak en başta olabilir. Haftada bir gün buluşabilirsin arkadaşınla ama sınav yaklaştıkça bu süre gerçekten kısalıyor. Çünkü o zamanın kısıtlılığı insanda bir stres yaratmaya başlıyor. Yani zamanım kalmadı ve şu an biriyle buluşabilecek bir zamanım da yok. Zaten sınav geçtikten sonra İstediğin kadar, istediğin kadar konsere gidebileceksin. İstediğin kadar dışarı çıkacaksın, arkadaşlarınla buluşacaksın. Ders çalışma zorunluluğun olmayacak. Kimse seni ders çalış diye diretmeyecek. Sen sadece bir yıl dişini sıkıp fedakarlık yapacaksın ve sonrasında istediğin, o özlediğin her şeyi yapabileceksin. Bunu düşün hep. Tıp okumaya nasıl karar verdiğimi soranlarınız da olmuş. Ben galiba gerçekten doktor olmak istiyorum. Diğer meslekleri evet yapabileceğimi bilsem de asıl olmak istediğim meslek doktorluk, hekim olmak. O yüzden tıp yazdım. Birisi kardeşin var mı demiş. Evet, kardeşim var. Kendisi de Hacettepe'de bilgisayar mühendisliği okuyor şu anda. Aramızda bir yaş var bu arada. Onu da Y K S senesinde ben çalıştırdım. Programlarını tamamen ben yaptım ve beraber yürüttük. Öyle. Hobilerin neler? Kitap okumak. Kitap okumayı çok seviyorum. Sosyal medyaya içerik üretmeyi çok seviyorum. Spor olarak da voleybol oynamayı gerçekten seviyorum. altı yıl kadar bir voleybol oynadım. Şu an bakınca aslında az görünüyor altı yıl ama oynadım yani ve güzeldi. Özlüyorum o zamanları. Spor güzeldir, disiplin sağlar. Ne burcusun? Yengeç burcuyum. En sevdiğim renk mavi. Mavi. En sevdiğin ders ve en sevmediğin ders demiş birisi. Ortaokul, lise ve üniversite. Ortaokulu hatırlamıyorum bu arada. Ama lisede en sevmediğim ders tarihti. Tarihi hala hiç sevmem. En sevdiğim ders matematikti. Evet, matematikte en sevdiğim ders, en sevmediğim de tarihti. Üniversitede en sevmediğim ders büyük ihtimal biyokimyadır. En sevdiğim ders fizyoloji, anatomi veya histoloji. Üçünden, yani üçünü de seviyordum. Anatomiyi şu an görmüyor olsak da anatomiyi sevmeye başlamıştım. Ama fizyoloji ve histoloji de gayet güzeldi. Birisi kendini üç kelimede açıklar mısın demiş. Duygusal, kararlı ve çalışkan. Evet, bu üçünü söyleyebilirim. Küçüklüğümden beri tıp mı istiyordun da demişsiniz. Hayır, küçüklüğümden beri her zaman doktor olacağım demedim, tıp istiyorum demedim ama buna gerçekten karar verdiğim dönem lise zamanıydı. Tabii ki insanın aklında oluyor tıp okumak, doktor olmak. Yani çoğu kişinin aklından geçmiştir ama benim küçüklüğümden beri hayalim olan bir bölüm değildi. Bir şekilde seçtim ve okuyoruz şu anda. Evet, şu anlık cevaplayacağım sorular bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz sorular olursa yine yorumlarda belirtirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha birçok video gelecek. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.